Türkiye bölgeler coğrafyasını işleyeceğiz. Türkiye'nin bölgelerini, bölgelerinin fiziki ve beşeri özelliklerini ayrı ayrı işlemiş olacağız. Öncelikle haritamız üzerinden bölgelerimize bir bakacağız. Türkiye kaç bölgeye ayrılır, o bölgeler kaç ayrı bölüme ayrılır, alt birimlere, o bölümlerde hangi iller bulunur, onları genel olarak söyleyeceğiz. Daha sonra da bölgelerimizi ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bütün özelliklerine değineceğiz. Şimdi bu haritada üzerinde de gördüğümüz şekilde arkadaşlar Türkiye yedi coğrafi bölgeye ayrılmıştır. Bu ayrım ne zaman yapıldı? bin dokuz yüz kırk bir yılında e, Coğrafya Kongresi'nde Türkiye yedi coğrafi bölgeye ve yirmi bir bölüme ayrılmıştır. yedi coğrafi bölge ve yirmi bir bölüme ayrılmıştır diyoruz. Türkiye'nin coğrafi bölgelerine baktığımızda Karadeniz bölgesi, Marmara bölgesi, Ege bölgesi ve Akdeniz bölgesi Türkiye'nin kıyı bölgelerini oluştururken İç Anadolu, Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesi, bölgeleri ise Türkiye'nin iç bölgelerini oluşturmaktadır. Bölge sınıflandırılması yapılırken, yani bölgelerin sınırları belirlenirken hangi kriterler kullanılır? Öncelikle bunu iyi bilmemiz lazım. Lütfen dikkatli dinleyelim. Yani bu sınırları çizerken, bölgelerin sınırları belirlenirken, birbirinden ayrılırken nelere dikkat edilmiştir? Bu önemli bir konudur. Öncelikle fiziki özelliklerine bakılır arkadaşlar. Bölge sınıflandırılması yapılırken ilk önce bölgelerin fiziki özellikleri ele alınır. Fiziki özellikleri derken iki bölge birbirinden ayrılırken öncelikle iklimine, yer şekillerine ve su kaynaklarına bakıyoruz. Hangisinde eğer iki bölge arasında iklim farkı varsa bölge sınırını belirleyen bir faktör budur. Yer şekilleri farklıysa ikinci faktör budur. Su kaynakları üçüncü faktördür. Bunlar bölge sınıflandırılmasında kullanılan fiziki faktörlerdir. Bunun dışında arkadaşlar bölge sınıflandırılmasında kullanılan beşeri faktörler de vardır. Beşeri faktörlerden kastımız nedir? Öncelikle nüfus özelliklerine bakılır. Yani nüfusun yoğunluğu ve dağılışı bölge sınıflandırılmasında kullanılan bir faktördür. Bunun dışında beşeri ve ekonomik faaliyetlerden, yani tarımsal üretim, hangi tarım ürünleri yetiştirilir, tarımsal üretimi nasıldır, buna bakılır. Sanayi, ticaret gibi beşeri özellikleri de bölge sınıflandırılmasında kullanılır. Yani genel olarak şöyle bir daha tekrar edelim. Bölgelerin sınırları belirlenirken, bölge sınıflandırılması yapılırken fiziki özelliklerine, yani iklimi, yer şekilleri ve su kaynaklarına, aynı zamanda beşeri özelliklerine, nüfusuna, nüfusun dağılışına, yoğunluğuna, tarımsal etkinliklerine, sanayi faaliyetlerine, ticari faaliyetlerine bakarak bölge sınıflandırmasını yapıyoruz. Dediğimiz gibi bin dokuz yüz kırk bir yılında yapılmıştır dedik. yedi coğrafi bölgemiz var. Öncelikle bu bölgeleri yüz ölçümlerine göre bir sıralayalım. Hangisi büyükten küçüğe doğru, yüz ölçümü geniş olandan dar olana doğru bir sıralama yapalım öncelikle. Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından en geniş olan bölgesi Doğu Anadolu bölgesidir. Yüz ölçümü en geniş olan bölgemiz Doğu Anadolu. Doğu Anadolu'dan sonra yüz ölçümü bakımından ikinci geniş bölgemiz İç Anadolu bölgesidir. İç Anadolu bölgesini Karadeniz bölgesi takip eder. Karadeniz'den sonra diğer bölgemiz, dördüncü sıradaki bölgemiz Akdeniz, beşinci sırada Ege, altıncı sırada Marmara ve yüz ölçümü bakımından en dar olan en küçük bölgemiz ise Güneydoğu Anadolu bölgesidir. En azından aklımızda şu kadar kalsın. Ee, en geniş olan bölge Doğu Anadolu, en dar olan bölge de Güneydoğu Anadolu. En azından en yüz ölçümü en büyük olanla en dar olanı aklımızda tutalım. Tekrar sıralamamız gerekirse Doğu Anadolu, İç Anadolu, Karadeniz, Akdeniz, Ege, Marmara, Güneydoğu Anadolu şeklinde sıralayacağız. yedi tane bölgemizi sıraladık. Şimdi arkadaşlar bir de bu bölgelerin kendi içerisinde alt bölümleri var. Yani bir bölgenin her yerinde aynı fiziki ya da beşeri koşullar olmaz. Onun için bölgeler kendi içerisinde de küçük birimlere, yani bölümlere ayrılırlar. Şimdi öncelikle kıyı bölgelerimizden başlarsak Karadeniz bölgesi üç bölüme ayrılır. Bunlar yönlerine göre diyoruz ki doğuda Doğu Karadeniz, daha sonra Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz olmak üzere Karadeniz bölgesini üç bölüme ayırıyoruz. Yani Karadeniz bölgesinin doğusunda hangi iller bulunur? Onlara da şöyle bakalım. Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane ve Bayburt illeri Doğu Karadeniz bölümünün illeridir. Orta Karadeniz'de Samsun, Ordu, Çorum, Amasya ve Tokat illeri yer alır. Batı Karadeniz'de ise Sinop'tan itibaren Sinop, Bartın, Zonguldak, Kastamonu, Karabük, Düzce ve Bolu ise Batı Karadeniz illeridir diyoruz. Karadeniz bölgesini üç bölüme ayırdık. Şimdi devam ediyoruz. Marmara bölgesi var. Hemen Karadeniz bölgesinin batısında Türkiye'nin kuzeybatısını kaplayan bölgedir. Bu bölgede dört bölüme ayrılır. Çatalca Kocaeli bölümü, Yıldız Dağları bölümü, Ergene bölümü ve Güney Marmara bölümü olarak dört ayrı bölüme ayrılıyor bu bölgemizde. Bu bölümlerde hangi iller bulunur? Onları da kısaca söylemiş olalım. İstanbul, İzmit ve Adapazarı'nın bulunduğu bölümümüzün adı Çatalca Kocaeli'dir. İstanbul, İzmit ve Adapazarı var. Bu bölüm çok önemli bir bölüm. Marmara bölgesini işlerken daha detaylı değineceğiz. Çatalca Kocaeli bölümü Türkiye'de e, nüfus yoğunluğunun, sanayinin, ticaretin en geliştiği bölümdür. En fazla göç alan bölümdür. Onun için çok önemli bir bölümdür. Çatalca Kocaeli bölümü dışında diğer bir bölümü Marmara bölgesinin Yıldız Dağları bölümü vardır. E, dağlık bir bölümdür. Tek bir ilden oluşur. Orada da sadece Kırklareli var. Daha sonra arkadaşlar Ergene bölümü var. Ergene bölümünde de Tekirdağ ve Edirne illeri bulunur. Güney Marmara'da ise Bursa, Bilecik, Yalova, Balıkesir ve Çanakkale illeri de Güney Marmara bölümünü oluşturur. Yani Marmara bölgesi de genel olarak Çatalca Kocaeli, Yıldız Dağları, Ergene ve Güney Marmara olarak dört bölüme ayrılır. Ege bölgesine geçiyoruz. Diğer bir kıyı bölgemiz. Ege bölgesini sadece iki bölüme ayırıyoruz. Ege bölgesini Denizin kıyısında bulunan, yani denize kıyısı olan İzmir, Aydın, Manisa, Muğla, Denizli gibi illerin oluşturduğu bölüme Asıl Ege ya da Kıyı Ege bölümü diyoruz. Bir de denizden uzakta yükseltisi fazla olan bölümü ise İç Batı Anadolu bölümü diyoruz. Bu da da Uşak, Kütahya ve Afyon illerinden oluşur. Ege bölgesi tekrar söylüyoruz. Kıyı Ege ve e, Asıl Ege ve İç Batı Anadolu olarak iki bölüme ayrılıyor. Kıyı Ege'de denebilir, Asıl Ege'de denebilir. İki türlü ismi var bu bölümün. Şurası ise İç Batı Anadolu bölümü diyoruz. Şimdi diğer kıyı bölgemiz olan Akdeniz bölgesini iki bölüme ayırıyoruz arkadaşlar. Burada da iki bölüm var. Bir bölümü Antalya bölümü, diğer bölüm ise Adana bölümüdür. Şuradan ayırıyoruz. Taşeli Platosu'nun batısından ayırıyoruz. Doğuda kalan bölüm Adana bölümü, batıda kalan bölüm ise Antalya bölümüdür. Antalya bölümünde üç ilimiz var. Antalya, Isparta ve Burdur illeri vardır. Adana bölümünde ise Adana, Adana, Mersin, Osmaniye, Antakya, Kilis ve Maraş illeri de Adana bölümünde yer alır diyoruz. Şimdi bunlar kıyı bölgelerimizde. İç bölgelere geçtiğimizde İç Anadolu bölgesini dört bölüme ayıracağız. Bunlardan ilki Ankara ve Eskişehir'in bulunduğu Yukarı Sakarya bölümüdür. Bir diğeri Orta Kızılırmak bölümü. Orta Kızılırmak bölümünde il sayısı diğer bölümlere göre biraz daha fazladır. Burada Çankırı, Kırıkkale, Yozgat, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Niğde illerinin bulunduğu bölümdür Orta Kızılırmak bölümü. Bir diğer bölümümüz Yukarı Kızılırmak. Burada yine tek bir il var, Sivas ili. Bir diğeri de Konya bölümü. Konya bölümünde ise Konya, Karaman ve Aksaray illeri var. İç Anadolu bölgesi de böylece dört bölüme ayrılıyor. Yukarı Sakarya, Yukarı Kızılırmak, Orta Kızılırmak ve Konya bölümü. Bakın dikkat edin, bölümlerde genelde akarsuların isimleri kullanılır bölüm ayrımlarında. Tüm bölgelerde değil ama akarsuların isimleri çoğunlukla kullanılır. Doğu Anadolu bölgemiz var. Türkiye'nin yüz ölçümü bakımından en geniş bölgesi olan Doğu Anadolu bölgesi de kendi içerisinde dört ayrı bölüme ayrılıyor. Bunlardan ilki Erzurum, Kars, Ardahan ve Iğdır illerinin bulunduğu Erzurum-Kars bölümü. Bir diğeri Muş, Ağrı ve Van illerinin bulunduğu Yukarı Murat Van bölümü. Bir diğeri ise Malatya, Elazığ, Tunceli, Erzincan ve Bingöl illerinin bulunduğu Yukarı Fırat bölümü ve Hakkari ve Şırnak illerinin bulunduğu Hakkari bölümü olmak üzere dört bölüme ayırıyoruz burayı da. Son olarak da arkadaşlar Güneydoğu Anadolu bölgemiz var. Güneydoğu Anadolu bölgesini de kendi içerisinde iki bölüme ayıracağız. Yine burada akarsuların isimlerinden yararlanacağız.
Buradan iki büyük akarsu geçiyor biliyorsunuz. Doğu Anadolu'dan kaynağını alan Fırat ve Dicle nehirleri Güneydoğu Anadolu bölgesinden Suriye ve Irak üzerinden Basra Körfezi'ne giderler. Burada da bölümlere isimlerini verirler. Biliyorsunuz Yukarı Fırat bölümü Doğu Anadolu'dadır. Orta Fırat bölümü ise Güneydoğu Anadolu bölgesindedir. Orta Fırat bölümünde Gaziantep, Şanlıurfa ve Adıyaman illeri bulunur. Bunun hemen doğusunda yer alan bölümün ismi ise Dicle bölümüdür. Dicle bölümünde Diyarbakır, Batman, Siirt ve Mardin illeri bulunuyor. Şimdi genel olarak bölgelerimiz ve bölümlerimiz böyle. Konuyu işlerken tekrar bu bölümlerden de bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Bölgeleri ayrı ayrı inceleyeceğiz. Bölgelerin yer şekillerini, bölgelerinin iklim özelliklerini, bitki örtülerini, göllerini, akarsularını hepsine tekrar değineceğiz. Yani aslında biz ne yapıyoruz bölgeleri işlerken? Daha önce işlediğimiz bütün konuların bir tekrarını yapmış oluyoruz. Yani bölgeler e, konusunda izleyeceğiniz bu görsel eğitim setinin bölgeler bölümü daha önce işlemiş olduğunuz bütün konuların bir özetidir, bir tekrarıdır. Öyle düşüneceğiz. Karadeniz bölgesini, Marmara bölgesini, Ege bölgesini, bütün bölgelerimizi ayrı ayrı teker teker özelliklerine göre işleyeceğiz. Önce kıyı bölgelerimizden başlayacağız. Sonra üç bölge, iç bölgelerimizde kalan diğer üç bölgeyi işleyeceğiz. yedi bölgemizi böylece bitirmiş olacağız.